Bunu aldım.
Чектиги бул палатканыкы.
Ha tamam.
Ооба.
Çok teşekkür ederim Rahmat.
Эмнени?
Ha?
Э, бул эмне?
Kamera.
Камера.
Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin?
А, Түркияга салам.
Selam. Çok teşekkürler Rahmat.
А, давайте, жакшы.
Görüşürüz. Herkese selamlar. Şimdi bir yürüyüş rotası var burada. altmış beş kilometrelik o yürüyüş rotasını tamamlamak için, yürümek için geldim. Bakalım şansımı deneyeceğim. Şu karşıdaki dağlara çıkacağım. Şu araba geçsin de. Başarabilirsem karşıdaki dağlara çıkacağım çünkü birazcık sıkıntılıymış anladığım kadarıyla zirvenin orası. Ee, geçemeyenler var. Dün hostelde çocuklar vardı. Burayı denediler, bu rotayı. Onlarla konuştuk biraz. Başladım şimdi yürüyüşe. İlk kamp yeri on sekiz kilometre. Normalde üç ya da dört günde tamamlıyorlarmış bu rotayı. Ee, ilk kamp yerine kadar on sekiz kilometre yürüyeceğim. Ondan sonra orada dinleneceğim. Başladık bakalım. Umarım keyifli geçer, güzel geçer. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Ee, burası bir milli park. Giriş ücreti iki yüz elli som yani yirmi beş T L. yüz elli som da yani on beş T L'de çadır kuracaksınız, onun için veriyorsunuz. Toplamda dört yüz som yani kırk T L ücreti var. Ondan sonra bu parka girebiliyorsunuz. Ben çadır kuracağım için tabii doğal olarak on beş T L'yi daha ödedim ama normal günübirlik ziyaretlerde yirmi beş T L verip sadece parka girip yürüyüp ya da işte arabanıza gidip piknik yapıp dönebiliyorsunuz. Ne haber? Merhaba. Merhaba. Sizi yerim ya. Şuna bak yanak. Gel bir yana kalayım. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Sürü geliyor. Ee, nasıl geçeceğim ben buradan? <laughs> Hayda. <laughs> Merhaba. Merhaba. Ona ne güzel hayvan ya. Baksanıza. Kaliteli at. Ben dün Karakol şehrinin merkezine indim. Bir tane dağcılık kulübü var. Onlara gittim burası için bilgi almak için. Dedim ki benim yeterli ekipmanım yok. Ceketim yok, işte montum yok, ayakkabım yok. Sağ olsunlar bana bu ceketi bir de bu montu verdiler. Dediler ki hani ücret istemiyoruz. beş gün sonra altı gün sonra hani yürüyüşüm bittikten sonra getirsen olur dediler. Ben de tamam dedim. Sağ olsunlar böyle bir güzellik yaptılar. Ayakkabı da vereceklerdi ama ayakkabı yokmuş. Bir tane yere gittim kiralamak için, aşırı pahalıydı. Bir dükkan vardı. Yürüyüş ayakkabısına ihtiyacım var dedim, bari alayım hani fırsat bu fırsat. Ya ayakkabının fiyatı üç yüz liraydı ama abi hiç güven vermiyordu ya. Ben dedim ki kesin patlar bu yani. Hiç güven vermiyordu, o yüzden almadım. Şu ayağımdakilerle yürüyeceğim artık. Ondan sonra işte alışverişimi yaptım. dört beş günlük yiyecek aldım. Hatta birkaç gün daha fazladan idare edecek şekilde aldım. O yüzden çantam biraz ağır. yüz on iki T L tuttu. beş gece kalacağımı düşünürsek günlüğü yirmi yirmi bir lira gibi bir şeye geliyor. Buraya gelişten de bahsedeyim. Merkezden yüz bir numaralı küçük servisler geçiyor. Maşrutka diyorlar burada. Ona biniyorsunuz. on som kendiniz için, on som da çantanız için veriyorsunuz. yirmi som yani iki T L. Sizi giriş kapısının yakınında bir yerde bırakıyor. Sonra zaten yürüyüş yolu başlıyor. Unutmadan onu söyleyeyim. Bazen unutuyorum çünkü söyleyeceklerimi. Sonra kopukluk oluyor. Şimdi ilk köprüye ulaştım. Giriş noktasından altı buçuk kilometre yürüdüğünüz zaman ilk köprüye ulaşıyorsunuz. Burada kamp kurma yeri var. Dilerseniz burada da kamp kurabilirsiniz. Ama ben ikinci köprünün orada kamp kuracağım. O da işte on sekiz kilometrelik yolun sonunda. Şimdi burada birazcık dinleneceğim. Şu köprüyü geçeyim. Burada birazcık dinleneceğim. Kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Baksanıza çok güzel değil mi ya? İnanılmaz gözüküyor ya.
Bu on sekiz kilometrelik yol bu yürüyüş rotasının en kolay yolu olarak nitelendiriliyor. Onun da sebebi şu: yürüyüş yolu gördüğünüz gibi normal güzel bir yol yani, hani çok zorlayıcı değil ve başlangıç noktasında rakım bin dokuz yüz metre. Benim ulaşacağım yere kadar sadece altı yüz elli metre yükseğe çıkacağım. O yüzden bu on sekiz kilometre içinde yani otuz metrede bir metre gibi bir şey yükselmiş olacağım. Bu çok zorlayıcı bir kısım değilmiş. Ama asıl o göle ulaşmaya çalışacağım kısım iki buçuk kilometrede altı yüz metre yükseklik kazanıyormuş. Yani birazcık tırmanacağım orada. Şimdilik güzel gidiyor ama bir sıkıntı yok. İlk köprünün orada bir yirmi dakika dinlendim. Neden? Çünkü yağmur başladı. Şimdi ufak ufak yola koyuldum. otuz dakika orada dinlenip kahvaltımı yapıp öyle devam etmeyi düşünüyordum ama yağmur atıştırmaya başladı sonra. Biraz hızlanmaya başladı. Ben de yirmi dakika dinlendim. Kahvaltımı yaptım. Yola koyuldum. Şimdi bir beş kilometre yürüyeceğim. Ondan sonra orada da bir mola vermek istiyorum. Daha sonrasında zaten hemen hemen bir beş kilometre daha yolum kalıyor. Öğlen iki gibi kamp yapacağım yere ulaşmak istiyorum çünkü birazcık dinleneyim, manzaranın tadını çıkarayım. Bugün birazcık keyif yapalım. Tabii yağmur yağmazsa yağacak gibi duruyor ama bakalım olsun. Bir şekilde kendimizi koruyarak, karnımızı doyurarak keyif yapmaya bakacağız. Onun bir yolunu bulacağız yani. Devam. Dağları görüyor musunuz? Aşağıdan baktığımızda ne kadar yukarıdalardı. Şimdi yaklaşıyoruz. Şu an ben bu patikada yürüyorum. Bir de yan, yan tarafta bir yürüyüş yolu var. Haritadan baktım. Hiç riske girmedim. Orası sanki bana kestirme gibi geldi, tamam mı? Güvenmedim. Haritadan baktım. Orası başka bir yere gidiyormuş. Doğru yürüyüş yolu buymuş. Eğer böyle kafanızın karıştığı bir nokta olursa hemen haritaya bakın. Ben Maps nokta me kullanıyorum. Şu ana kadar kullandığım en iyi çevrim dışı harita. Belki de en iyi harita. Maps nokta me kullanabilirsiniz. Ücretsiz. Gayet güzel bir harita. Yola baksanıza. Yağmur yağdı ya, çamur oldu. Kayıyor bir de. İçine de batıyor. Yürümeyi aşırı zorlaştırdı şu an. Yavaş yavaş gidiyorum. Her yerim ıslandı. Ayakkabı çamur oldu. İçi ıslandı. Çorap ıslandı. Üstüm başım ıslandı. Çok feci bir yağmura denk geldim ya. Böyle bir sağanak indirdi ben yürürken, sonra durdu. Şimdi ince ince atıyor ama kötü yakalandık ona. Görüyor musunuz bak oraya yurt kurmuş. Burada da hayvanları var. Onları otlatıyor.
Burada insanlar e, kışın normal şehirlerde yaşıyorlar. Yani çoğu diyeyim ya da bir kısmı diyeyim. Çoğu demeyeyim de bir kısmı diyeyim. Şehirlerde yaşıyorlar. Yazın da böyle yurtları var. Yurtlarını kamyonlarına yükleyip gelip böyle yaylalara kuruyorlar ve yazın da buralarda vakit geçiriyorlar. İşte hayvanlarını otlatıyorlar. Belki kımızını burada yapıyor, peynirini burada yapıyor, tereyağını burada yapıyor. Bilmiyorum yani, ben öyle tahmin ediyorum. Ama yazın buralarda vakit geçiriyorlar, onu biliyorum. Yine nehrin kenarına geldim. Burası nehir yatağı olduğu için inanılmaz kötüleşti yol, baksanıza. Her yer kaya. Ama tek güzelliği var, çamur yok. Birazcık dikkat ede de yavaş yavaş geçeceğim buradan. Öğle yemeğini yemeyi planladığım yere ulaştım. Ama durmayacağım. Biraz daha yürümek istiyorum çünkü yağmur başladı burada. Yağmurdan korunabileceğim bir alan da yok. O yüzden yavaş yavaş yürümeye devam edeceğim. Yürüyüşün başlarında kafa dik böyle. Manzarayı izleyerek yürüyorsun. Yüzün gülüyor. Zaman geçtikçe kafa hop eğiliyor. Çantanın ağırlığını hissetmeye başlıyorsun. Ondan sonra patika zorlaştıkça zaten kafayı kaldıramıyorsun. Yere böyle dikkatli bakmak zorundasın, işte ayağımı burkmayayım, düşmeyeyim diye. Arada böyle kafayı kaldırıyorsun, manzaraya bakıyorsun. Aa tamam, güzel, güzel yerdeyim diyorsun, sonra devam ediyorsun. <laughs> Şu an kafayı eğdiğim noktalardan birindeyim. Burası birazcık sıkıntılı. Çünkü yani kayalar sabit olmadığı için ayağı burkarım falan böyle, aman. Hiç gerek yok öyle şeylere, yavaş yavaş böyle başımıza bela almadan, problem yaşamadan geçmeye çalışalım buraları. Şöyle geçeyim. Girdik suyun içine. Tüh. Allah'tan ben düşmedim. Buna bastın. Buna bastın. Şu. Şu var. Şu var. Hop hop hop. Sırılsıklam oldu ayaklarım ama geçtim. Bak bunun gibi üç tane geçtim. Onun gibi üç yer geçtim. Az kaldı, devam ediyorum. Sadece ayaklarım çok üşüyor ya. O da ayakkabı ıslandı diye, yoksa gayet iyi gidiyor her şey de. Onu kurutmaya çalışacağım bugün, bakalım nasıl yapacağım onu, hiçbir fikrim yok. Şimdi ikinci köprüye geldim. Burada da bir tane kamp alanı var. Kampımı burada da yapabilirim ama şurada şeyi gösteriyor bak, sıfır nokta iki kilometre, yani iki yüz metre ileride bir tane yurt varmış, öyle gösteriyor, bilmiyorum. Ben şimdi biraz daha devam edeceğim. Bakayım orada bir yurt var mı? Yanlarında kalmama izin verecekler mi varsa. Duruma göre ya orada kalırım ya buraya döner, burada çadırımı atarım.
Çadırımı buraya kurdum. Bu köprü de hemen şurada kaldı. Aslında oraya kuracaktım çadırı da. Sonra burayı buldum. Baktım burası daha kuru. Sanırım bu ağaçlar yağıştan korumuş. Ve alan düzdü, iyiydi. Buraya kurdum. Ya ben birazcık ileri yürüdüm. Yurt falan yok. Ee, büyük ihtimalle o tabela hani yurdunuzu şuradaki boşluğa kurabilirsiniz anlamına gelen bir tabela. Ben şimdi ateş yakmaya çalışacağım. Birkaç tane böyle kuru dal parçası topladım. Bu ayakkabıları kurutmam lazım. Ateşi yakıp ayakkabıları koyup çadırın içine geçip bir şeyler atıştırmak istiyorum. Birazcık dinleneceğim. Bir iki saat kadar falan dinlenmek istiyorum. Uzanmak istiyorum. Daha sonrasında artık havanın durumuna göre şu ileri doğru bir yürüyeceğim. Biraz zor oldu ama yakmayı başardım. Şimdi odun bulmam lazım. Ayakkabıları kurutacağım. Zaten ocağım var. Yemeği her türlü pişiririm. İlk olarak konserve yiyeceğim. Gözlerim karardı ya vallahi yorgunluktan. Ayakkabıları biraz kurutup dinlenip yürümek istiyorum, dolaşmak istiyorum. Günü boş harcamak istemiyorum. Oo, güzel yanıyor, güzel. Şöyle bir konserve almıştım kendime. Bir tane tavuk, bir tane et aldım. Şöyle tavanın içine koydum. Çiğ tadı çok kötüydü. Yani e, normal pişirmeden bir tadına baktım. Çok kötüydü. Şimdi bir de pişireceğim bakalım. Nasıl olacak? Birazcık ısıttım. Böyle oldu. Tadı çok iyi değilmiş ama ya. Çok beğenmedim. Olsun, idare edeceğim. Hiç yoktan kolay bir yemeğim var. Selam. Rahatsız olma, ben şuradan geçeceğim. Senin atın kim? <laughs> Ben etrafımda ne var ne yok diye bir merak ettim. Ondan sonra dedim ki bir yürüyüşe çıkayım bakayım. Çadırım da nerede biliyor musunuz? Şu yeşillik alanı görüyor musunuz? Hemen onun arka tarafına çadırı kurdum. O yeşillik alanda da yurt, yurt var. Hani yok demiştim ya size, varmış. Nereden öğrendim ve bu botomlar <laughs> nereden çıktı? Hemen onu anlatayım. Şimdi ben ayakkabıyı, çorapları falan kurutuyordum. Biraz da ısınıyordum. Daha sonrasında işte bir şeyler atıştırdım. Tam o esnada bir şeyler atıştırırken iki tane çocuk geldi. Selam verdi. Ondan sonra ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sohbet etmeye başladık. Onlar da Bu taraftaki yoldan gelmişler. Farklı bir rota izliyorlarmış. Ondan sonra dedim ki ben de karakoldan geldim. Nereye gideceksin dediler. Rotan nasıl devam ediyor dediler. Dedim ki ben gölü geçmeye çalışacağım. Ondan sonra dediler ki biz de gölü geçmeye çalışacağız. Hani sana katılmamızı ister misin? Ben dedim ki seve seve, yani güzel olur benim için. Yalnız kalmamış olurum. Çadır kurduğum yere hemen çocuklar çadır attılar. Sağ olsun bana batonlarını verdi. Dedi ki o yol birazcık sıkıntılı. Kullanırsın dedi bunları, rahat yürürsün bunlarla dedi. Selamatsız mı?
Алейкум.
Алейкум ассалам, кел.
Kandaysın.
Жакшы.
Жакшы, өзүң кандай?
Kandaysın. Ya özüm yaşlı.
Жакшысыңбы?
Кайда баратасың?
Aa, köprü. Köprünün oradayım.
Кайдасың? Түрксүңбү?
Türk'üm.
Сен жалгызсыңбы?
Bir yalnızım. İki tane de çocuk geldi arkadaş.
Экөө бияка кеткен туурабы, жалгыз туурабы?
Ал да түрк, түркпү экөө же ал?
Yok, Türk değiller.
Үчөөңсүңөрбү?
Üçümüzüz evet. Göle gideceğiz. Yarın. Alakula.
Эртеңби?
Sabah erken.
<laughs> Анан ары карай кайра келесиңерби?
<laughs> Aha. Şu arka tarafa geçeceğiz. Göl tarafına.
Ар жак кар да.
Арашан да.
Kar mı?
Могу жерден өтө албайсыңар.
Hadi ya. Gidemez miyiz?
Өтүп атышат го.
Өтө атышабы?
Өтүп атышат, баягы бир группа кетпеди.
Kaç metre? Kaç metre böyle kar?
Бийик. Бир, бир, бир метр болуш керек.
Bir metre kar. Kaç saate geçeriz orayı? Bura...
Беш саат. Карга чейин где-то алты жети саат болот, э? Где-то алты или жети саат.
altı yedi saat. altı yedi saat kar burada.
Ооба.
Harbi mi?
<laughs> Өлдүң.
Of. Geçmiş olsun. Geçemeyiz biz orayı.
Канчадасың?
yirmi yedi.
Жыйырма жетидесиңби?
Aha. Rahmat. Görüşürüz.
Макул.
Oh, bir metre kar varmış. Geçmiş olsun, biz yarın geçemeyiz oradan ya. Neyse bir bakarız duruma göre. Geri dönerim, yine burada bir gece kamp atarım. Takılırım doğayla iç içe. Sonra karakola geri dönerim. Çok da zorlamanın bir anlamı yok. Yani bir metre karı da geçecek halim yok. Kamp yerimiz burası. Yalnız değilim bu gece. Size birazcık buradan bahsedeyim. Şu an Tanrı Dağları'ndayız. Bakın burada zirveler var yine. Bu tarafta da zirve var. Şimdi insanlar bu rotayı neden yürüyor? Çünkü burada bir ee, karakol zirvesini görmek için yürüyorlar. O arka tarafta kalan bir rota. Bir de gölü görmek için, gölü geçmek için yürüyorlar. O da ikinci rota. Yani buranın en popüler iki rotası bu rota. Ben de gölü tercih ettim ama Birazcık sıkıntılıymış, artık onu bilmiyorum. Yarın deneyeceğiz. Geçemezsek hiç zorlamaya gerek yok. Geri buraya döner. Keyif süreriz. Çünkü yani zorlamanın da bir anlamı yok. Risk almanın bir anlamı yok. Şu an Tanrı Dağları'nın bir parçası olan Teskey Ala Dağları'ndayım. Hatırlıyorsanız Bişkek'te Alarça Milli Parkı'nı içine alan Kırgız Ala Dağları'ndaydım. Orası Tanrı Dağları'nın güney kısmıydı. Şimdi sanırım kuzey kısmındayız. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani buraya tamamen keyif için geldim. Dediğim gibi hiç risk almayacağım. Yapabiliyorsam yapacağım. Yapamıyorsam keyfini çıkarmaya bakacağım. Çünkü çok güzel bir yerdeyim. Yani şu manzara bile açıkçası beni mest ediyor. Yani şu zirveleri gördükçe insan, ya ben hayal kuruyorum ya, acaba bir gün oralara çıkabilir miyim, tırmanabilir miyim diye. Bu beni açıkçası mutlu ediyor. E tabi bazı zorlukları var. Bunlara da ufak ufak katlanıyorum. Bazı e, zorlayıcı anlar olacak. Onları da işte elimden geldiğince üstesinden gelmeye çalışacağım, öyle söyleyeyim. Size buradan birazcık bahsetmek istedim çünkü nerede olduğumu bilin istiyorum. Bakalım artık yarın nasıl bir gün bizi bekliyor bilmiyorum. Göreceğiz, hep beraber göreceğiz. Bugün tam yirmi bir kilometre yürümüşüm. Rakım bin dokuz yüzde başladım. Şu an iki bin beş yüz ellilerde filanım. İyi yani, güzel geldim buraya kadar. beş beş buçuk saatte falan geldim. Tam hatırlamıyorum ya onu. O yüzden sebzeli bir pilavı hak ettim. Bugün sebzeli pilav yapacağım kendime. Güzelce karnımı doyurup sonra yatacağım. Biberi, soğanı doğradım. Zeytinyağında birazcık kavuruyorum. Sonra salça ekleyeceğim, biraz su ekleyeceğim, biraz kavuracağım. Daha sonrasında pirinci ekleyeceğim, suyu koyacağım. Ondan sonra pişmesini bekleyeceğim. Zamanlamam mükemmel. İnanılmaz bir gök gürültüsü oldu. Arka arkaya böyle dakikalarca gök gürültüsü oldu. Bekliyorum yağmur başlasın. Alayım pilavımı, kaçayım çadırımın içine. Abi birden sağanak indirdi. Hemen pilavı kaptım. Çadırın içine geldim. Bir tık salçası bol olmuş sanki ama güzel, severiz. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Daha sonrasında dinleneceğim. Artık bulaşık yarına kaldı. Efsane gök gürülüyor. Böyle öyle böyle değil. Artık yarın sabah görüşürüz. Bana afiyet olsun. İyi geceler.